A İ H M on beş yirmi Temmuz sürecinde verilen kararlarla ilgili, mahkumiyetlerle ilgili şimdiye kadarki, yakın zamana kadarki başvurularda genelde iç hukuk yolları tüketilmedi gerekçesiyle red kararı veriyordu. Ama son dönemde artık bu e, tavrını değiştirmeye başladı ve e, başvuruların esasına girerek ihlal, hak ihlali kararları veriyor peş peşe. Bunları zaman zaman yayınlarımızda, yazılarımızda konu ettik. Mesela geçtiğimiz Mart ayında bir davada ByLock'la ilgili çok esaslı sorular yöneltti ve Türk hükümetinden bunları cevaplamasını istedi. Ki ByLock ki bu süreçte yapılan yargılamaların ve mahkumiyetlerin en önemli gerekçelerinden biri olarak kullanılıyordu. Ama A İ H M'in bu konuya hukuk kriterleri çerçevesindeki yaklaşımı bu mahkumiyetleri A İ H M'den döndürecek gibi gözüküyor. Nitekim bunun ilk örneği Akgün kararı olarak e, literatüre geçen, kayıtlara geçen kararda kendisini gösterdi. Ve ByLock'tan dolayı verilen bir mahkumiyet kararında Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ihlal var dedi. A İ H M'den yakın dönemde gelen bir başka ihlal kararı, güvenlik ve özgürlük hakkının ihlali kararı on beş Temmuz'dan hemen sonra ihraç edilip tutuklanan dört yüz yirmi yedi hakim ve savcı ile ilgili karar. Burada da yapılanın keyfi olduğunu, hukukun üstünlüğü ilkesine aykırı olduğunu hükme bağladı. Ve her bir başvurucuya beşer bin euro tazminatı hükmetti. Sadece güvenlik ve özgürlük hakkının ihlali. Diğer maddelerle ilgili değerlendirmeler neticesinde gene benzer ihlal kararları çıkabilir ve tazminat miktarları daha da büyüyebilir. Ve en son örnek, geçtiğimiz cuma günü gazetemizde yayınlanan Sümeyye Işıkçı'nın haberinde bir başka ihlal ile hükmettiğinin örneği Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne. Burada haberde deniyor ki on beş Temmuz öncesi yapılan sosyal medya paylaşımları ifade özgürlüğü kapsamındadır. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi sosyal medya üzerinden on yedi yirmi beş Aralık yolsuzluk operasyonu ile ilgili yorum yapan Yasin Özdemir'e suçu ve suçluyu övme gerekçesiyle verilen cezayı haksız buldu.
Yasin Özdemir, Nisan iki bin on beşte Facebook hesabından yaptığı paylaşımda on yedi yirmi beş Aralık operasyonlarına yönelik eleştirilerde bulunmuş ve yine Gülen hareketiyle ilgili bir takım yorumlar yazmış. Bundan dolayı suçu ve suçluyu övdüğü gerekçesiyle yedi ay on beş gün hapis cezasına çarptırılmış. Yasin Özdemir bu cezaya karşı daha önce Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne yaptığı başvuru da başta dediğimiz gibi iç hukuk yolları tüketilmedi gerekçesiyle red cevabı almış. Ama bu son aşamada AİHM işin esasına girerek yedi Aralık iki bin yirmi bir'de açıkladığı kararında Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin ifade ve düşkün, düşünce özgürlüğü ile ilgili onuncu maddesinin bu davada Türkiye tarafından ihlal edildiğine hükmetmiş. Ve bu kararın içeriğinde Özdemir'in söz konusu paylaşımları gerçekleştirdiği tarih olan Nisan iki bin on beşte örgütün varlığına dair bir karar bulunmadığı ve söz konusu paylaşımlarda şiddet unsuruna da rastlanmadığı gerekçesiyle ihlal kararına hükmetmiş ve iki bin on altı yılındaki başarısız askeri darbenin ardından başvurucuyu mahkum etmek için yerel mahkeme tarafından değerlendirmeye alınan yasal düzenlemenin iki bin on beş yılında ifade edilen görüşler için öngörülemez olduğunu söylemiş. Şimdi bu kararla ilgili olarak hukukçuların sosyal medya paylaşımlarında yorumlar var. Bunlardan bir kısmını aktaralım. Uluslararası Ceza Hukuku uzmanı Gökhan Güneş diyor ki on beş Temmuz öncesi şiddet içermeyen ve temel hak ve hürriyet, hürriyetlerin kullanımı niteliğinde olan banka, sendika, dernek, sohbet, bylock, ankesörden aranma, okul ve benzeri faaliyetler cezalandırmaya gerekçe yapılamaz. Karar, AİHM'in kararı on beş Temmuz öncesi yasal ve rutin faaliyetleri nedeniyle cezalandırılan herkesle ilgili benzer kararların, ihlal kararlarının çıkacağının habercisidir. AİHM, kriter olarak kabul edilen bu süreçte hususlar ile M G K bildirisi ve on yedi yirmi beş gibi uydurma milat tarihlerini de çöpe atmıştır. İnsan hakları hukukçusu Kerem Altıparmak'ın yorumu da şöyle. AİHM'in Yasin Özdemir kararının kırkıncı paragrafında başvurucunun Nisan iki bin on beşte yaptığı paylaşımlar sırasında örgütün bir inanç topluluğu mu yoksa yasa dışı bir şekilde devlete sızan bir örgüt mü olduğuna dair bir netlik olmadığı tartışmaların devam ettiği söyleniyor. Bu çok kritik bir tespit. Her ne kadar başvurucu suç ve suçluyu övmekten mahkum olmuşsa da eğer Örgüt olmadığı için bu ceza yasallık ilkesine aykırıysa, aynı sonucun örgüt üyeliğinden yapılan yargılamalar açısından da geçerli olması gerekecektir. Bir başka deyişle Yasin Özdemir kararı sonrasında A İ H M'in FETÖ tırnak içinde mahkumiyetlerine karşı yapılan yedinci madde şikayetini inceleyeceği davalarda ihlal bulacağını öngörebiliriz. Eğer böyle olursa Yasin Özdemir kararının kırkıncı paragrafındaki saptamadan, tespitten on binlerce dava etkilenecek. Çünkü on binlerce kişi terör örgütü üyeliği suçlamasıyla yargılandı, mahkum oldu. Ve Gökhan Güneş'in belirttiği kriterlerle, A İ H M kararıyla çöpe atıldığını söylediği kriterlerle. Ve bir başka hukukçu yorumu avukat Gizay Dulkadir, A İ H M Özdemir Türkiye kararı ile, Yasin Özdemir Türkiye kararı ile on beş Temmuz öncesi eylemler nedeniyle yapılan yargılamaların örgütün varlığına dair karar bulunmadığı ve şiddet içermediği nedeniyle hak ihlali kararı vermiş. Ben bu karara elbette ki şaşırmadım. Lakin bu yargılamaları hala sürdüren, kanıksayan yargı mensuplarına yönelik şaşkınlığım devam ediyor. Şimdi bu A İ H M kararına hangi muhteşem gerekçeyle karşı çıkacaklar? Gerçekten merak ediyorum. Bankaya para yatırmak, çocuğunu bir özel okulda okutmak gibi eylemlerin silahlı terör örgütü üyeliğine delil olabileceğine nasıl kendilerini inandırdılar anlamak mümkün değil. Neredeyse altı yıl geçti, hala biz ne yapıyoruz diyen yok. Dünyanın kendisine hukuk devleti diyen hiçbir ülkesinde kabulü mümkün olmayan bu kararlar artık son bulmalı. Evet, çok çok geç kalındı ama yine de bir yerde bu inattan vazgeçmek gerekiyor. Yargıtay derhal bu saçma sapan içtihatlarını değiştirmelidir. Evet, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin çok geç de olsa, beş yıl, altı yıl sonra da olsa hukukun gereğini ifade eden, peş peşe gelen kararları birbirini izledikçe Türkiye'deki on beş yirmi Temmuz süreci yargılamalarının da hukuksuzluğu daha net bir şekilde ortaya çıkacaktır. Temennimiz Avukat Gizay Hanım'ın da söylediği gibi yargı mensuplarının ve özellikle Yargıtay'ın, keza Anayasa Mahkemesi'nin bu gidişatı doğru okuyarak içine girdikleri yanlışlar girdabından en kısa zamanda çıkmalarıdır. Hukuk devletine dönülmesi ancak böyle mümkün olacaktır. Ve mağduriyetler de çok gecikmeli de olsa ancak böyle bir e, dönüşle e, telafi yolu açılacaktır. Diyerek yayınımızı tamamlayalım. Bir sonraki yayında buluşmak dileğiyle.